Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir mobil oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Daisho ve bu oyunda bir samurayı canlandıracağız. Eğlenceli olabilir, sarmadan izlemenizi tavsiye ederim. Ve videoyu izledikten sonra bu oyunun serisinin gelmesini isterseniz bol bol beğeni yapıp yorumlara bunu yazmanız yeterli. Ve hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin oyuna geçelim. Ben şu an emülatörden oynuyorum dostlar. Birçok telefon modelinde çok rahat çalışabilecek bir oyun. Çantamıza bir şey geldi. Ha, kılıç gelmiş. Tamam. Devam edelim hadi bakalım. Malikaneye giriyoruz. Oyun şu an online mı değil mi hiç bilmiyorum ama yüksek ihtimal internet bağlantısına ihtiyaç duyuyordur. Karşımıza gelen adamları böyle tokatlıyoruz. Tamam. Hareket halindeyken saldırabiliyor muyuz? Saldıramıyoruz. Şifalı bitki çıktı. Oha, malikane yanıyor şu an. Burada ne var? İksir. Bir tane daha burada düşman varmış oğlum. Bunlar iki kişi, üç kişi oldular. Peki bunların beni tokatlamama ihtimali? Aa, ben onu... Bunları tokatlamam çok zor lan. Üçü birden geldi. Az vuruyorlar Allah'tan. İlk birini bir döveyim abi. Tamam mı? Çok güzel. Çok güzel. Devam edelim. Devam edelim. Nice. Tamamdır. Aletler olmadan bu engeli kaldıramam. Tamam. Ne varmış etrafta alet? Balta. Bu balta ve kazma işe yarayabilir. Tamamdır abicim, alırız baltayla kazmayı. Dert ettiğin şeye bak. Bu arada neden telefondan oynamıyorsun diyenler olacaktır. Bilgisayardan oynuyorsun, emülatör kullanıyorsun. Çünkü dostlar, telefonumu doğrudan bilgisayara bağlayamadığım için mesela ekran kaydı almak istediğim zaman O B S ile, yani bilgisayardan görüntümü ve sesimi kaydeden programla telefonun ekran kaydedicisini aynı anda başlatmam gerekiyordu. Bu da yani bir senkron problemi, ekstra bir iş oluyor. Yani benim şu an telefondan veya tabletten video çekebilmem için iOS, yani Apple bir cihaz almam lazım. O yüzden birazcık daha para kazandıktan sonra Apple bir cihaz alıp tabletten ya da telefondan oynamaya dönebilirim. Çünkü Apple'ları doğrudan bilgisayara bağlayıp her şeyi bilgisayardan halledebiliyorsunuz dostlar. Yapacak bir şey yok artık. İdare ediverin. Sonuçta karşınıza eğlenceli mobil oyunlar getirmeye devam ediyorum. Şimdi baltayla abi şu tahtaları bir temizleyelim. Nice, güzel. Sürekli birileri geliyor. Bize bir yetenek metenek verin. Tahta kılıçla bana burada ninja dövdürüyorsunuz ya. Ben nasıl samurayım anlamadım ki. Buradan ileri gidemeyeceksiniz. Kimsiniz siz? Kim gönderdi sizi buraya? Bir ayağı çukurda bir samuraya göre fazla soru soruyorsun. Hayduta bak lan, bize sallıyor. Gel, gel koçum. Oh, okçuymuş arkadakiler. Bekle koçum. Halledeceğiz. Bekle, gel buraya. Siz de gelin lan.
Şunu da kestik mi? Kim kimi buradan geçirmiyormuşuz? Tamamdır. Lan köprü bozukmuş. Köprüyü tamir etmek için bazı malzemelere ihtiyacımız var. Birkaç kütük ve taş işimizi görür diyor. Tamamdır abi. Buluruz. Birkaç kütük ve taş diyor. Tamam. Tamir edelim şurayı. üç tane kütük, üç tane taş. Bu malzemeleri nereden bulacağız? Evet. Burada ağaçlarımız varmış. Hemen ağaçlarımızı toplayalım. Lan koskoca ağaçtan bir tane mi kütük geldi abi? Yapmayın. Geri kalan parçaları ne yapıyoruz? Saf israf yani. Tamamdır. Şimdi taş bulacağız bir de. Çok güzel. Burada zaten hemen karşımızda bir tane kaya var. Kesin koskoca kayadan da bir tane taş gelecek. Aynen öyle. Abi yapmayın bunu. <laughs> Düzeldim, burada büyük bir mantık hatası var. En azından iki taş falan verin. iki odun falan verin. Koskoca ağaç kesiyoruz. Köprüyü inşa edelim abi. Basılı mı tutacağız? Tamam. Ulan hem samurayım hem tamirciyim. Her şeyi ben yapıyorum ha. Babayım bul. Baba. Nobunaga usta burada değil ama senin kafanı kendim keseceğim. Onursuz köpek seni. Sen oğlum köpek falan. Ulan çok pis sinirlendim şu an. Bekle. Bekle koçum. Bekle. Kimi keseceğiz biz? Eşkıyalar mı? Adamlar burada. Biz neden oradan direkt ateşin üzerinden atlamıyoruz? Gel koçum. Oha şuna bak. Adam boss çıktı lan. Canımın yarısını aldı. O yeteneğinden kaçmam lazım eğer kullanırsa. Neyse zaten kullanmaya fırsat vermeden onu tokatladım. Oyunun Türkçe olması da güzel bir avantaj. Gördüğünüz gibi hikayeyi takip edebiliyoruz. Merak etmeyin, birçok telefon modelinde internet bağlantısı olduğu sürece çok rahat çalışabilecek bir oyun dostlar. İyi savaşıyorsun, kim bilir belki bir gün savaş meydanında karşılaşırız. Baş haydut ama şimdi bu numaraları ayıracak vaktim yok demiş. Senin nasıl numaraları ayıracak vaktin yok? Dur şunların içinden bir şeyler. Şifalı bitki abi atalım, canımız da olsun yani. Bitki yiyoruz, canımızı dolduruyoruz burada. Kimmiş bu? Babaymış. Kızım soyumuzun devam etmesi gerek. Artık başta sen varsın, sana emanet. İyi ki ölmeden önce seni görebildim. Baba söz veriyorum, o hırsızlar yaptıklarının bedelini ödeyecek. Ulan babamız ölmüş be. Biz de kadın samuraymışız bu arada ha. Çıkmamış candan ümit kesilmez hanımım. Şimdilik... <laughs> Oha, Türkçe atasözü ha. Şimdilik ateşi söndürmemiz ve babanızı gömmemiz gerekiyor. Tamam abi, ateşi söndürelim, sıkıntı yok. Daisho, Survival of a Samurai. Samurayın hayatta kalma çabası. Nasıl babanızın sadık sağ kolu olduysam sizin de olacağım. Benjiro sen adamsın. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz abi? Bölgeyi temizleyecekmişiz. Temizleyelim. Burada ne var? Sandık var. Bu sandık ne işe yarıyor? Bu hazine sandığı ilk oyuncularımız için özel bir hediye içeriyor. Daisho, bir samurayın yaşamını seçtiğin için teşekkür eder. Bu eşsiz katanayı kullanırken iyi eğlenceler dileriz. Oo, bir tane katana verdi. Sonunda be, tahta katanayla burada şey yapmaya çalışıyorduk. Çıkart şunu. Giy abi yeni katanayı. Çok iyi. Katanamdan ateş çıkıyor şu an. Bak.
Mükemmel abi. Çok iyi oldu şu an. Becerilerimizi kontrol edelim. Toplayıcı, felaketzede, savaşçı. Ben savaşçıyı bir geliştireyim abi ilk olarak. Çünkü yeni katanamız da gelmiş. Tamamdır. Diğerlerine verebilecek zaten beceri puanım yok. Savaşçıyla birazcık takılalım. Etrafı temizliyoruz. Facecam'in yerini değiştirdim. Fark ettim ki can barımı görmüyormuşsunuz dostlar. Çok özür dilerim. Ben canım düştü falan dediğimde siz bunların hiçbirini görmemişsiniz. Şimdi Benjiro ile konuşacakmışım. Çevreyi temizledim. Gel bakalım Benjiro kardeş. Şimdi anlat derdini. Kiyosu'da saldırıya uğradı. Nobunaga'nın korumaları çoktan evinin yolunu kapamışlar. Tamamdır abi. Şimdi orayı mı kurtaracağız? O da Nobunaga ve adam... Oğlum hiçbirini okuyamıyorum lan. Bunlar nasıl isimler? O da Nobunaga ve adamları müzakere etmek için Mino'ya gittiler. Onu saldırıdan haberdar etmeliyiz. Evet, onsuz bir saldırı daha atlatamayız. Mino'ya gidip Nobunaga'yı bulacağım. Hadi bakalım bulalım abi. Becerimiz geldi. Hemen yine savaşçıya verelim. Ne diymiş? Mızrak ustası, becerinin her seviyesi diyor. Bu ne diyor abi? Sopa ustası, sapancı. Anladığım kadarıyla bir sopa kullanacağız. Bir mızrak kullanacağız. Bir de bunların hiçbirini ben kullanamam şu an. Çünkü bende sadece şey var. Yani kılıç var. Bir sapan mapan verirsen ben hangisini seversem ona göre hareket edeceğim. Şimdiye kadar oyun hakkındaki görüşleriniz neler dostlar? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Buradan canlı çıkabilmen için sana benimle savaşmadan geçme şansı... Ha tamam tamam geç abi bunları. Biz yani imkansız geldik koçum, sıkıntı yok. Rahat olun. O aptallar... Ha yenmiş bile. Ben de ona yardım ederiz falan diye düşündüm. Adam tokatlamış hepsini. Oradaki terk edilmiş evin yakınlarında bir kuyu var. Sana yardım edeceğim demiş. Edersin abi tabii ki. Su bulmam lazımmış. Tamam. İlk olarak şuradaki kuyudan bir su çekelim. Arabayı tamir etmemiz lazımmış. Teker bulacağız. Odun... Tamam. Tamam, bizim odunumuz var zaten. Şimdi teker bulmamız lazım. Tekeri nereden bulacağım abi ben şimdi? Lan teker ararken karşıma haydut denk geliyor. Oo, bu samuray kılıcı çok hızlıymış. Hani çok fazla hasarın olduğunu söyleyemem ama hız anlamında güzel. Bak sen uzaktan uzaktan atıp duruyorsun. Tekeri buldum dostlar. Nice. Tamam. Şimdi gidelim. Biz şu el arabasını bir tamir edelim. Suyumuzu çekelim. Anlamadığım koskoca samurayı şu yangından geçemiyoruz yani. Onar abi şurayı. El arabasıyla suyumuzu çekelim şimdi. Abi kuyuya çekiç vurarak su topluyorum. Kaç tane su topladım? on beş tane. Çok bile topladık abi. on tane lazımdı.
<laughs> Çok iyi yalnız ha. Tamamdır. Yangını söndürelim. Yangını hallettim. Şimdi engeli kaldıracağız. Engeli kaldırmak basit. Baltayı salladığımız her engeli yok ediyoruz. Teşekkürler. Bu haydutlar da nereden çıktı bilmiyorum Tokichito. Malikaneye saldırdılar ve babamı öldürdüler. Başın sağ olsun. Nobunaga'ya vilayetimizin saldırıya uğradığını söylemek için Mino'ya gidiyorum. Şu an buradan ileriye gidemezsin. Eşkıyalar yolu kapattı. Yol yorgunusundur Tokichiro. Gel şimdilik malikaneye dönelim. Neyse en azından yanımıza bir tane dost aldık aga. Koskoca şimdi kayaları da baltayla temizleyemeyeceğimize göre bence de iyi ki döndük. Şimdi baltayı tamir et diyor bana. Baltayı tamir etmek için şimdi altın sikke istiyor. Bu altın sikkeler için çok insan ölümü göze alır diyor. Tamam abi alır da şimdi ben altın sikke yok ki bende. Yani parayla mı alayım anlamadım ki. Şimdi paslanacak onar görevine kadar geldik dostlar. Sadece böyle bir oyun çıktığını size göstermek istedim. Eğer siz çok severseniz iyi gidiyor yani izlenmesi zevkli falan derseniz bunu yorumlara yazmanız yeterli. Ben de bu serinin devamını sizler için çekerim dostlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.